Deniz tabanındaki çamur borularla çekiliyor, sulandırılarak membranlara alınıyor. Bu dev birikintinin değerlendirilmesi için Kocaeli Üniversitesi'nden destek alındı. Metalurji Mühendisliği Bölümü çamur üzerinde çalıştı. Balata endüstrisinde kullanılan materyal üretildi.
Kocaeli Üniversitesi'ndeki bilim insanları İzmit Körfezi'nin dip çamurundan katma değeri yüksek bir ürün elde ettiler. Özellikle üretilen balatalar scooter'dan yüksek hızlı tren sistemlerine kadar birçok aracın fren sistemlerinde kullanılabilecek.
Çalıştığımız balatın ham maddesini de özgün olarak ülkemizde üretebildiğimiz için komple bileşenin hepsinin stratejik bir vasfı bulunmakta. Hitap ettiğimiz sektörler stratejik sektörler. Uygulama neticesinde bu ürün çamur da olsa havacılık, savunma sanayi bileşenlerine dahil edilir.
Balata malzemesinin patenti için de süreç başlatıldı. Projeyi akademisyenlerle birlikte öğrencilerin yer aldığı 10 kişilik ekip yürütüyor.
Hem burada yaşayan bir genç hem de bir öğrenci olarak, bir vatandaş olarak Körfez'den çıkarılan bir problem olarak görülen yıllardır çıkarılan bir çamuru bir ürüne dönüştürmenin projesi içerisinde bulunmak, bu projeye katkı vermek bizim için mutluluk verici.
Dip temizliği projesiyle İzmit Körfezi'nden 8 milyon ton çamur çıkarılacağı tahmin ediliyor.